Merhaba, 2018-2022 yıllarını kapsayan dönemde 2018 yılından itibaren ülke raporu olarak adlandırılan raporlarda tarım ve kırsal kalkınma ile ilgili ne tür önemli başlıklar yer aldı? Bunlardan kısaca bahsetmek istiyorum. 2018 yılı için hazırlanan ülke raporunda vurgulanan husus tarım sayımının henüz yapılamamış olduğu ve tarım istatistikleri stratejisinin henüz kabul edilmediği belirtilmiştir. Avrupa Birliği politikalarıyla daha fazla uyuma ihtiyaç duyulduğu, ödemelerin üretimden ayrıştırılmasını ve alan bazlı ödemelerin çapraz uyumluluk standartlarına bağlanmasını gerektiği belirtilmiştir. Raporda dikkat çeken hususlardan biri ise kayıt dışı çalışma oranının %94'e ulaşmış olduğunun altı çizilmiştir. 2019 yılına geldiğimiz zaman Gıda ve Tarımsal Ürün Piyasaları İzleme ve Değerlendirme Kurulu'nun işlenmemiş gıda ürünleri arz koşullarını iyileştirerek gıda fiyatlarındaki artışı kontrol altına almaya çalıştığı belirtilmiştir. Avrupa Birliği'nin kırsal kalkınmaya yönelik katılım öncesi programında IPARD 2 programında 12.746 başvuru alındığı ve 3.446 projenin sözleşmelerinin imzalandığı belirtilmiştir. Tarımsal işletmelere ve işlemeye yönelik yatırımlara toplam 245,4 milyon avro katkıda bulunduğu da ayrıca belirtilmiştir. Raporda üzerinde durulan konulardan birisi tekrar istatistiklerle ilgili hala bir stratejinin olmadığı belirtilmiş. Türkiye'de tarımsal işletmelerin fiziksel büyüklüklerini belirlemek için 2016 yılında bir çiftlik yapısı araştırması yapıldı. Fakat Nisan 2018'de yayınlanan bu çalışmanın mikro verileri ve metodolojik raporunun Eurostat'a gönderilmediği belirtilmiş. Türkiye'de tarım atıkları ile ilgili verilerin toplanmasına ilişkin daha fazla ilerlemeye ihtiyaç duyulduğu da belirtilmiştir. 2020 yılı ülke raporunda 2019 yılında Türkiye'de diğer konuların yanı sıra kırsal alanların refahını artırmaya ve istikrarlı gıda arzını sağlamak için tarımsal üretimin verimini ve kalitesini artırmaya odaklanan 2019-2023 Tarım Politikası Stratejik Planı'nın kabul edildiği belirtilmiştir. Rapor döneminde Avrupa Birliği'nden yapılan canlı sığır ve canlı hayvan kotalarını kalıcı olarak açarak Avrupa Birliği Türkiye Tarım Ürünleri Ticaret Anlaşması kapsamındaki yükümlülüklerini tam olarak yerine getirmeye devam etmesi gerektiği belirtilmiştir. Bu dönemde özellikle kırsal kalkınma altında LEADER önlemi için 12 ilde 53 yerel eylem grubu başvurusunun yapıldığı belirtilmiştir. Rapor döneminde pilot tarım çevre tedbirinin uygulanmasına devam edildiği, organik tarımın ilkeleri ve uygulamasına ilişkin AB müktesebatının uyumunun oldukça ileri düzeyde olduğu belirtilerek Türkiye Akreditasyon Kurumu'nun organik tarım kuruluşlarına akredite etmekte olduğu belirtilmiştir. Tarım istatistiklerine ilişkin olarak ise 2001 yılından itibaren tarım sayımı yapılmadığı bu raporda da tekrar yerini almıştır. Tarım ve hayvansal ürünlere ilişkin verilerin tutulmasına yönelik ilerlemeler olduğu ancak tarımın ekonomik hesapları ve tarımsal girdi fiyat endeksi için çalışmaların hala devam ettiği belirtilerek ilerlemenin yavaş olduğunun altı çizilmiştir. Raporda yer alan çarpıcı hususlardan birisi de çalışan çocukların yaklaşık 3'te birisinin yani %30.8'inin tarım sektöründe olduğu belirtilmiştir. 2001 yılında hazırlanan ülke raporunda sürekli gıda fiyatları enflasyonu yalnızca yoksulları orantısız bir şekilde incitmekle kalmadığı, aynı zamanda uzun tedarik zincirleri ve az gelişmiş lojistik ve depolama gibi tarım sektöründe köklü yapısal sorunlara işaret ettiği belirtilmiştir. Tarımın ekonomik hesapları AB müktesebatıyla tam olarak uyumlu olmadığı belirtilerek 2016 çiftlik yapısı anketinin sonuçları ve metodolojisinin hala Eurostat'a iletilmediği belirtilmiş. Ayrıca Türkiye'nin ortak tarım politikası kapsamında doğrudan destekleme ilkelerinden uzaklaşmaya devam ettiği, özellikle üretime bağlı destekleri artırarak ve bölge ve havza bazlı yönetim modeline geçmeyi hedeflediği raporda yerini alan ifadelerden birisi olmuştur. 2022 yılı raporuna geldiğimiz zaman ise bu raporda tekrar tarımın ekonomik hesaplarının hala AB müktesebatıyla tam olarak uyumlu olmadığı belirtilmiş. Türkiye'nin ortak tarım politikası kapsamında doğrudan destekleme ilkelerinden uzaklaşmaya devam ettiği, özellikle üretime bağlı destekleri artırarak ve bölge veya havza bazlı yönetim modeline geçmeyi hedeflediği belirtilmiştir. AB politikalarıyla daha fazla uyum, ödemelerin üretimden ayrıştırılmasını ve alan bazlı ödemelerin iyi tanımlanmış çapraz uyumluluk ve standartlarına bağlanması gerektiği ise belirtilmiştir. Sonuç olarak 1998 yılından 2022 yılına kadar gelinen süreçte AB müktesebatı kapsamında tarım ve kırsal kalkınma başlığı altında birçok faaliyetin uygulamaya geçtiğini görmekteyiz. Belki altı çizilmesi gereken noktalardan birisi tarım istatistikleri olacak. Özellikle 2001 yılında yapılan genel tarım sayımından sonra istatistiklerin yapılmamış olması. Çünkü genel tarım sayımlarında mikro düzeyde istatistikler yer almaktaydı. Dolayısıyla bunun eksikliği aslında Avrupa Birliği tarafından da 2010 yılından beri sürekli vurgulanan bir konu olmuştur. Özellikle hane halklarının çalışılmasına yönelik mikro verilerin üretilmesi Avrupa Birliği açısından önem arz etmekte. Ve özellikle Avrupa Birliği ülkeleriyle bazı temel istatistikleri karşılaştırmada bu mikro verilere çok ihtiyaç olduğu aslında görülmekte. Dolayısıyla tarımla ilgili hane halkı bazında mikro düzeyde veri üretilmesine yönelik TÜİK tarafından yapılan çalışmaların aslında biraz daha hızlandırılmasına yönelik ibareler olduğunu görmekteyiz. Bir ikinci konu ise özellikle Avrupa Birliği Ortak Tarım Politikası veya Gümrük Birliği'ne temel alarak özellikle sığır ve canlı hayvan ithalatının yasaklanması sürekli gündeme gelen konulardan birisi olmuştur. Buna yönelik de Avrupa Birliği bu tür sınırlandırmaların kaldırılmasını raporlarında belirtmiş. Bir diğer husus ise son yıllarda işte Covid'in de etkisiyle Türkiye'de gıda arz zinciri oldukça uzun. Lojistik ve depolama çok ileri düzeyde gelişmediği için özellikle küçük tarım işletmeleri bu gıda enflasyonundan ciddi düzeyde etkilenmektedir. Buna aslında yapılan vurguları görüyoruz. Dolayısıyla bu gıda arz zincirini güçlendirmeye yönelik tedbirlerin çalışılması da aslında Avrupa Birliği tarafından vurgulanan konuların başında gelmiştir.